Evet, Bimet Teknik takımı ile birlikteyiz. Öncelikle hoş geldiniz yeni sezona. Güzel bir açılış oldu sizin açınızdan. üç bir geriye düştüğünüz maç ama inandınız. Taraftarınız, yedek kulübeniz, herkes inandı. Müthiş bir dönüş oldu. Gerçekten tebrik ediyoruz üç puan için. Hak ettiniz. Sen de başlayalım, neler söyleyeceksin maçla ilgili?
E, maç kıran kırana geçti. Öncelikle onu söylemek istiyorum. E, hatalar olabilir. Eksiklerimiz olabilir. Daha ilk maçlar. Ama takım adına şunu söylemek istiyorum. İnanan bir kadro var. Mücadele eden bir kadro var. Ee, inşallah bunun da sonunu getireceğimize inanıyoruz.
Peki, teşekkürler. Hemen şöyle aranıza gireyim.
Evet.
Evet, isim neydi?
İki o, iki Volkan arasına.
Evet.
İki Volkan'ın arasına girdi.
Evet, Volkan'ın arasına bir direkt tutmanın zamanı geldi.
Evet, evet.
İnşallah siz şampiyon olursunuz.
İnşallah, inşallah.
<laughs> Şaka diyorum. Bunu kesebiliriz canlı yayınlar.
Amin abi sağ ol.
Evet, e, Volkan Hocam, gerçekten iyi bir mücadele oldu. E, hani e, takımdaki ışıltıyı ben gördüm. Gerçekten çok inanmış bir takımınız var.
Evet.
Anladığım kadarıyla motive başladınız.
Evet.
E, maç öncesi nasıl hazırlandınız? Neler konuştunuz aranızda? Biraz bunları senden dinleyelim.
Ya maç öncesi aslında sakin olmamızı söyledik. Hani birbirimize yardımcı olmamızı dile getirdik. Hatalar yapabileceğiz. Evet, bunların üstesinden gelebileceğimizi söyledik. Aslında maça çok kötü başladık diyebiliriz. Yani birbirimizi hani konsantrasyon eksikliğinden kaynaklandığını düşünüyoruz. Topu tutamadık, müdahale edemedik.
Devre arasında ne olduysa öyle bir konuşma.
Devre arasında zaten hani yeneceğimize inancımız vardı.
Bir prim gelmiş sanki orada bir <laughs>
Ya primleri işte başkanımızdan, teknik direktörden, evet.
Başkanla prim gelmiş.
<laughs> Hani maç sonrası yani özellikle galibiyeti hani bir sıfır iki sıfır güzel olabilirdi ama üç birden gerçek anlamda hani böyle bir geri dönüşe imza atmak hem şirketimizin adından hem de bizim kendi arkadaşlarımızın adından çok iyi oldu. Hepsinin ayağına sağlık, hepsini tebrik ediyorum.
Peki, teşekkürler siz yorumlarınız için. Son olarak size geçelim. Evet, yani bir turnuva öncesinden bahsedin bize. Hazırlık maçları yaptınız mı? Takım kurulurken nasıl oluştu? Şirkette atmosfer nasıl? Bunları da sizden dinleyelim.
Biz e, şirkete ilk önce şöyle söyleyeyim, biz bir aileyiz. Amacımız buraya gelmemizin en büyük amacımızı centilmence ve e, renk katabilmek bu turnuvaya Bimet adına olarak. Mutluyuz. Biz bir kere bir aileyiz. Bimet bir ailedir. Biz bunu e, daha önce de yani hazırlık maçlarda yapmasak dahi bile en azından arkadaşlarımızla daha önce kendi aramızda maç oynadığımız var. İlk yarı biraz e, kötü başladık. E, biraz heyecana diyelim. Ondan sonra da güzel bitti.
Kötü başladı ama güzel bitti.
Çok aya, arkadaşlarımın ayağına sağlık olsun. Sizlere de teşekkür ederiz bu sıcağın altında. Gerçekten son sıcaklar diyelim.
Evet.
Hayırlısı olsun. Bu üç puanı Bimet'e hediye ediyoruz.
Peki, üç puan için üç puan için tebrikler. Sonraki haftada başarılar.
Sağ ol.
Görüşmek üzere.
Sağ ol, görüşürüz.